Herkese merhaba. Kış geliyor, okullar açıldı. Etrafımda herkes, yeğenlerim, arkadaşlarım, büyük küçük demeden bir nezle, bir grip, öksürük ve antibiyotikler içiliyor. İnanılmaz ortalık karıştı. Okula gidilmemeye başlandı tekrar falan. Dün bir arkadaşımla konuştum. Kendisi benimle yaşıt. Ee, ve dedi ki Nes dedi, çok öksürüyorum ve dedi yataktan kalkamıyorum. Hemen dedim söylediklerimi yap. Ve lütfen hem kendiniz hem çocuklarınız ve doktorların, özellikle göğüs hastalıklarının, hastalıkları uzmanlarının ve aynı zamanda fizyoterapistlerin önerisi olan göğsünüze mutlaka titreşim yaratın. A sesiyle A Bu çalışmayı çocuklarınıza yaptırın ama herkes kendi eliyle bulacak, tamam mı? Başkası vurduğu zaman beden ve zihin bunu eziyet olarak algılıyor. Mümkünse buralar kızarana kadar yapabilirsiniz. Hem oksijenlenecek hem de bronşlarınızın içindeki partiküller, toksinler dışarıya daha rahat çıkacak ve kesinlikle nefes alışverişiniz kolaylaşacak. Ve aynı zamanda sıkışmış olan hücreler A sesi, vibrasyon ve sonunda bununla devam ettiğiniz zaman çok kendinizi rahat hissedeceksiniz. İyileşme sürecinizi kısaltıp çok fazla öksürmediğinizi de göreceksiniz. Öksürük için kesinlikle doktorların tavsiyesi öksürük şurubu kullanmayın. Bol bol toksin atmak için, ciğerlerinizin rahatlaması için öksürmeye devam edin derler. Tabii ki vitaminlerle destekliyorsunuz. Doktorlarınızın tavsiyelerini, özellikle göğüs hastalıkları doktorlarının tavsiyelerini mutlaka uygulayın. Ben uyguluyorum ve nefes koçu olarak da insanlara bu konuda destek oluyorum. Harika geri bildirimler aldım ve bu videoyu da özellikle mini mini bebekçiklerimiz, çocuklarımız, okula giden, kreşe giden e, ve onlara bakan sevgili veliler, e, yakınları hep birlikte iyileşme sürecini hızlandırırsınız mutlaka. Eğer sinüsleriniz doluysa iyi sesini kullanın. Ellerinizi hemen şurada buraya elmacık kemiklerinizin altında, çene bağlarınızın olduğu yerde şurada gezdirin ve iyi sesini kafa sesi yaparak Yaptığınız zaman nefes alıp bırakın. Bunu birkaç defa tekrarlayın. Bütün sinüslerinizin rahatladığını ve boşaldığını göreceksiniz. Ve arkasından gene A sesiyle, yani tarzancılık oynayın çocuklarınızla. Siz Tarzan olun istiyorsanız ya da Jane olun, rahatlayın ah, ve şifalanın. Böyle güzel yüz yüze eğitimlerin olduğu, okullara gittiğimiz, sosyalleşebildiğimiz, sevdiklerimizle yan yana gelebildiğimiz daha sağlıklı yaşamlar için kendimizi güçlendirelim. Ses, titreşim ve nefesin ışık frekansıyla şifalanmayı lütfen unutmayalım. Herkese şifa olsun, destek olsun, hayatınızda fark yaratın.